Arkadaşlar merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. Sevgili arkadaşlar, ne yazık ki sanat dünyasında işlenen, hunharca işlenen bir cinayet haberiyle sizlerle birlikteyiz. Dizi ve sinema oyuncusu Sevil Akdağ, sosyal medya fenomeni arkadaşı Elif Kırav'ı bıçaklayarak öldürdü sevgili arkadaşlar. Olay dün gece İstanbul'da meydana geldi. İki arkadaş İstanbul'da çeşitli gece kulüplerinde alkol aldıktan sonra Sevil Akdağ ve Elif Kırav birlikte gecenin ilerleyen saatlerinde Elif Kırav'ın evine geçtiler ve evde de alkol almaya devam etti iki arkadaş. Fakat bilinmeyen bir nedenden dolayı Sevil Akdağ ve Elif Kırav arasında yaşanan tartışma sonucu Sevil Akdağ arkadaşını defalarca bıçaklayarak öldürdü ve evden kaçtı. Kaçış anı da dışarıdaki kameralara yansıdı ve polis de kamera kayıtlarını takip ederek ünlü oyuncu Sevil Akdağ'ı sabah saatlerinde Fatih'te yakaladı ve gözaltına aldı. Emniyetteki işlemleri devam ediyor ve mahkemeye sevk edildi oyuncu Sevil Akdağ. Buradan sosyal medya fenomeni Elif Kırav'a Allah'tan gani gani rahmet diliyoruz. Başta ailesi olmak üzere bütün sevenlerine başsağlığı ve sabırlar diliyoruz.